Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Kazanan çekilişleri yaptım. Herkesin ismini yazdım oraya. Çekiliş yaptım. 3 premium verecektim. Yedek talihlilerimizi seçtim. Şimdi birinci kazananımız Mağaracı Velet Ömer Mağaracı Velet kanalından Ömer. Enoxit TV'den Enes Katı. Üçüncü de Golden Ducky kanalından Koray Özdemir. Bu videonun altlarına Facebook veya da Skype'larını yazarlarsa onlara ulaşabilirim. Ulaşamazsak yani mesela Mağaracı Velet'e ulaşamazsak işsiz oyuncu yani Yiğit Kızıl'a, işsiz oyuncu kanalından Yiğit Kızıl'a verilecek premiumu. Enoxi TV'de Enoxi kanalından Enes Katı'na ulaşamazsak Uçan Oyuncu'dan Kürşat Uçan Oyun kanalından Kürşat Aydın Peker'e verilecek. Golden'daki kanalından Koray Özdemir'e ulaşılamazsa Paslı Gaming Ertuğrul Paslı Gaming'den Ertuğrul Leksiz'e verilecek. Çekilişimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki çekilişi ne zaman yaparım bilmiyorum. 50 abone falan, 30 abone falan yaparım gene. Premium olur bilmiyorum. Başka bir şeyler de olabilir. Bir dahaki çekilişler videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.